Hemen sorumuzu alalım. Kopyaladık. Yapıştırdık yorum satırı olarak. Okuyalım şimdi. Kullanıcıdan kullanıcı adı ve şifre isteyen, eğer ikisi de doğru ise ekrana şifre doğru yazan, herhangi biri ya da ikisi birden yanlış olduğunda ekrana kullanıcı adı ve şifre yanlış mesajı veren programı aşırı yüklenmiş operatörler yardımıyla oluşturunuz diyor. Hemen öncelikle tanımamızı yapalım. Neymiş istediği bizden? Öncelikle kullanıcı adı ve şifreyi programa vereceğiz biz. Kullanıcı dışarıdan kullanıcı adı ve şifre girecek. Eğer ikisi de doğruysa kullanıcı adı ve şifre doğru. Herhangi birisi yanlışsa yanlış diyecek. Onun için hemen öncelikle kullanıcı adı ve şifreyi string tanımlayacağımız için include string yazalım. String kütüphanesini programa dahil edelim. Hemen class'ımızı oluşturalım. Class giriş olsun sınıfın adı. Çünkü giriş, bir programa giriş için kullanırız bunu, böyle örnekleri. Ne olsun mesela? String tipi, string türünden ID olsun. Kullanıcı adının İngilizcesi ve şifre olsun. Public olarak yapıcı fonksiyonumuzu tanımlayalım. Giriş ne olacak? String a virgül string b, b değil hatta s olsun. Baş harfleri olsun. Pardon. I virgül s olsun. Daha iyi olsun. ID eşittir i nokta virgül s, pardon, şifre eşittir s. Burada ne yaptı? Kendi parametre olarak aldığı değerleri kullanıcı adı ve şifreye atadı. Yani private değişkenden atadı. Şimdi iki nesne oluşturalım. Hemen nesnelerimizi oluşturalım. Giriş, şifre diyelim. Gerçek bizim programımıza önceden verdiğimiz kullanıcı adı ve şifre olsun. Mesela Suha virgül ne olsun? Şifremizde kendim direkt örneğin CTRL Suha diyeyim. Şifre böyle olsun. Kullanışlı bir şifredir. Kendimiz yine bir de bir örneğin ne tanımlayabiliriz? Bunun adı ne olsun? Bir nesne daha tanımlayacağız. Girilen olsun. Dışarıdan girilen şifre için.
Bu parametre almayacak. Onun için varsayılan yapıcı fonksiyonumuzu tanımlamamız lazım. Hemen tanımladık varsayılan yapıcı fonksiyonumuzu. Şöyle yapalım. Çünkü dışarıdan bir değer girdiğimizde bunu sorgulayabilmemiz için bir sınıfa atmamız gerekecek. Onun için şunları public yaparsak dışarıdan girdiğimizde mesela girilen nokta id olarak direkt alabiliriz. Şunu şuradan kesip şuraya yapıştırdığımız zaman dışarıdan direkt erişebileceğiz bu değerlere. Örneğin şöyle bir şey yaptığımız zaman cout diyelim. Kullanıcı adı. Kullanıcı adını istedik. Cin kullanıcı adı girilen nokta id olabilir mesela. Yine cout, hatta bunu yine her zamanki gibi kolaylaştıralım. Üzerine değişiklik yaparak halledebiliriz. Bu da girilen nokta id değil de şifre olsun. Şifre yatsın. Burada kullanıcı adı, kullanıcı, buraya direkt şifre yazalım. Şifre. Tamam. Kullanıcıdan kullanıcı adı ve şifreyi aldı. Girilen sınıfının, girilen nesnesinin, yani bu da giriş sınıfından aldı. Girilen nesnesinin parametrelerine private değişkenler atadı. Aynı şekilde yapıcı fonksiyonla SOA ve CTRL SOA olan gerçek şifrelerimizi atmıştık. Şimdi şöyle bir sorgu yapsın. If aşırı yükleme fonksiyonumuz burada devreye girecek. Şifre eşit eşit neydi? Girilen. Girilen mi? Eğer eşitse zaten cout şifre doğru diyecek. Böyle demesini istemişti program bizden. Soru bizden. Şifre doğru değilse zaten onu da şöyle tanımlayalım. Else cout şifre ve kullanıcı adı yanlış. Ona da end line diyelim. Alt satıra insin her zaman. Şimdi eşit eşit operatörü aşırı yüklememiz gerekiyor burada. Çünkü bu operandlara çalışamaz yazıyor üzerinde durduğumuz zaman. Hemen eşit eşit operatörünü aşırı yükleme fonksiyonu yazalım. Bu da neydi? Giriş türünden bir nesne döndürmeli. Giriş başvuru türünden giriş sınıfından başvuru türünden bir nesne döndürsün. Operatör ne yapacak? Eşit eşit parametre alacak. Onlar da nedir mesela? Giriş türünden yine parametresi olacak. Yani operatörün sağındaki nesne parametresi olacak. Çağıran nesne de operatörün solundaki nesne olacak. Giriş türünden C de olsun burada. Buna bir isim verebiliriz, fark etmez.
Şurada ilk olarak sorgulayacağı şey if diye sorgulu yapacağız. Bunun ID değerleri. ID eşit eşit mi c nokta id'ye. Eğer öyleyse ne yapacak? Hemen burada ikinci if'imizi de dolduruyoruz. Kullanıcı adımızı sorguluyoruz. Kullanıcı adımızı sorguladık. Şifremizi sorguluyoruz. C nokta şifre. Tamam. Eğer bu şekilde hem şifre hem kullanıcı adı oluyorsa return 1 döndürecek. Çünkü istediğimiz işlem doğru. Fakat burada birinin altını çizdi, bakıyorum. Evet, return 1 dedik ama fakat bunu başlarken yanlış yapmışız. Bool türünden olmalı bunun dönüşleri. Yani 1 ya da 0 döndürmeli. Karşılaştırma işlemlerinin hepsi 1 ya da 0 döndürür. Else diyoruz. Return, yani şifre yanlışsa 0 döndürsün. Aynen kullanıcı adı da direkt şifreye gelmeden yanlış çıkarsa yine return 0 yapsın. Şimdi bakalım programımız çalışacak mı? Hatalı bir şifre girelim. Örneğin kullanıcı adı doğru olsun. Suha diyelim. Fakat şifre 1, 2, 3, 4 olsun. Şifre ve kullanıcı adı yanlış dedi. Programımızı tekrar çalıştıralım. Kullanıcı adı ve şifre doğru şekilde çalıştıralım. Suha CTRL Suha. Gördüğünüz gibi şifre doğru yazdı. Bu şekilde karşılaştırma işlemimizi karşılaştırma operatörünü aşırı yükleyerek halletmiş olduk. Operatörlerin aşırı yüklenmesi ünitemizin sonuna geldik. Bu son sorumuzdu. Elimden geldiğince size konuyu, soruları iyi anlatmaya çalıştım. Bir sonraki ünitemizde tekrar görüşmek üzere.